Pepe ağlıyor. <gülüyor> <gülüyor> Korktunuz beni çocuklar. Merhaba Şişo. Merhaba Şişo. Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Top oynuyorduk Şişo. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ve işte bana doğaldı. Şut. Hadi beraber golcülük oynayalım Şila. He? Hadi hadi hadi. Hayır, sen oyna Pepe. Ben oynayamayacağım. Pepe tek başına top oynuyordu. Ben ip patlıyordum şu şu. Hım. İp patlamakta çok güzel Şila. 1 2 3 4 5 tıt 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 tıt 6 7 8 9 10 tıt Hadi Pepe ip atlayalım. <laughs> ben ip atlamak istemiyorum. Ben de top oynamak istemiyorum. E o zaman nasıl beraber oyun oynayacağız Şila? Bilmiyorum. Aha. Pepe çizgide yarışmak için hazır. Hadi Şila arabacılık oynayalım. Bum, bum. Ama benim aklıma daha güzel bir oyun geldi. <laughs> Öksür Pepe. Hmm. Öksür. Biraz üşütmüşsün Pepe. Hı. Sana bir acı ilaç, bir tatlı ilaç vereceğim. <laughs> Al bakalım. Ha. <Hı. gülüyor> <laughs> Hadi Şila gel. Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe. Hı. Ama neden Şila? Neden benim istediğim oyunu oynamıyoruz? Canım kartecilik oynamak istemiyor Pepe. Ben de doktorculuk oynamak istemiyorum. Ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Üf Şila ya. Aa, hadi koşmacılık oynayalım. He? Buradan zulların oraya kadar koşalım. Ha? Hadi hadi hadi. Peki ama bisikletle gitmeye ne dersin? Kim daha önce gidecek oynayalım. Tamam Pepe, tamam. Bisikletle gitmece oynayalım. He <laughs> he, yaşasın. <gülüyor> Hazır mısın Pepe? Evet, hazırım. Pepe, biraz yavaş olun, düşeceksiniz. <gülüyor> yaşasın. <gülüyor> Gideceğim seni. Kaçamazsın işte. <gülüyor> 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 İlkten gideceğim Zulu'nun yanına. Hmm. Hayır ben gideceğim. Şila, Pepe size söylüyorum çok hızlı gidiyorsunuz düşeceksiniz. Tamam Şuşu haklısın. Ben yarıştan vazgeçtim Pepe. <laughs> Şila. Geliyorum Dulu! <laughs> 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 Keşke düşmeden yavaşlasaydı. Pepe pepe pe, çok ağlıyor. Pepe pepe pe, çok ağlıyor. Çünkü düşünce kolu acıdı. Çünkü düşünce bizi acıdı. Yavaşlasaydı keşke düşmeden yavaşlasaydı ama çok acıyor zuluk k kol, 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 kolum acıyor bir de şuram acı <laughs> Bana tam olarak ne olduğunu anlatır mısın Pepeciğim? Bisikletle Zola'nın yanına geliyordum. Kaplumbağayı çırpıp düştüm. <laughs> anne. Demek bisikletten düştün öyle mi? Evet anne. Kolum çok acıyor anne. <laughs> Hemen bir bakalım koluna. Çok kolum acıyor. Çok gözüm acıyor. Çok acıyor. Çok acıyor. Evet canım. Düşünce kolunu sanırım yere çarpmışsın. Başka bir yerin acıyor mu Pepe? Bir de şurası. Dizim hı. acıyor. Evet bir tane. Kolunda dizinde biraz yaralanmış. Ay yaralanmış mı? Hı hı. Yaralanmak ne demek anne? Yani şöyle anlatabilirim. Çok hızlı düştüğün için kolun ve dizin biraz zarar görmüş bir tane. Onun için mi acıyor? Evet. Zarar görüp yaralandığı için de acıması yani biraz canının yanması çok doğal. Hadi eve gidip koluna ve dizine biraz bakım yapalım. Nasıl bir bakım? Yaralarını temizleyip gerekirse çabuk iyileşmesi için yara bandı yapıştırabiliriz. Ya da onu sarabiliriz mesela. Yani doktorculuk oynamak gibi mi? <laughs> evet canım aynen doktorculuk oynamak gibi. Hadi Şila yaralı pepeyi eve götürüp doktor gözüyle bir bakalım yaralarına. <laughs> Zulü bebek oldum zulü. Düşmeden yavaşlasaydı, hep pepe pe, pe, yaralandı, pepe pepe pe, yaralandı. Düşünce kolu çok acıttı, düşünce dizi çok acıttı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı, keşke düşmeden. Yavaşlasaydı. Uy, Çok soğuk. Bu üzerinde mikroplar varsa onları temizlemek için canım. İşte bitti sayılır. Yandı yandı yandı. olmuş. <laughs> gel bebe, sen de üfle canım. Abi ne olmuş ki. Abin oyun oynarken bisikletten düşmüş canım. Düşmüş mü? Evet bebe. Düşünce kolu ve dizi yaralandı. Hmm. İşte kolunu sardık. Böylece kolunu daha az hareket ettireceksin. Az hareket ettiğin için de daha çabuk iyileşecek. Ve <laughs> bu da dizimiz için nazar boncuklu yara bandımız. <laughs> yara bandı çok güzelmiş anne. Bakayım. Anasını ah! bebeğim. Bebeğim. Yorucum <laughs> yorucum. <laughs> yorucum. <laughs> Ailem <laughs> benim <elim> güzel <gülüyor> çocuklarıma <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>